Üslü sayıların toplanması. iki üssü üç artı iki üssü iki. ikileri yazarız, üstü toplarız. Yanlış arkadaş. Bu çarpmada olur. Toplamada iki, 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 üç defa yazdım. iki, iki, iki defa yazdım. üç kere iki kere iki, üç kere iki altı değil. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz artı dört, on iki etti arkadaşlar. Cevap on iki. Şimdi üç üssü iki, iki üssü dört. üç üssü iki, üç, iki kere yaz, çarp, artı ikiyi dört kere yaz. Yani ikiyi dört kere yaz. iki, iki, iki. dokuz etti arkadaşlar. iki kere iki dört, dört kere sekiz on altı. iki kere dört sekiz on altı. Evet. on altı, dokuz da yirmi beş. Cevap yirmi beş. beş üssü sıfır bir arkadaşlar. ikiyi beş kere bir, iki, üç, dört, beş. iki kere iki dört, sekiz, on altı, otuz iki, bir daha iki kere iki dört, sekiz, on altı, otuz iki, bir daha otuz üç. otuz üç. Bir daha bakalım arkadaşlar. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere on altı, otuz iki, otuz üç. Evet. beş üssü iki. Ne yapıyoruz? beşi birin tabanında yazıyoruz. Karesi olarak iki artıya dönüştü. Artı beşin karesinde bu eksi artı olur. beş çarpı beş. Netti arkadaşlar. Şuraya bakalım. bir bölü yirmi beş artı yirmi beş. Bunun tabanı birdir. Buraya yirmi beş yazarız. Şimdi paydalar yirmi beş oldu. Buraya da bir yazarız. bir artı yirmi beş oldu. yirmi beş ile yirmi beşi çarptık arkadaşlar. yirmi beş, yirmi beş, beş kere altı yüz yirmi beş, beş kere beş, yirmi beş, beş kere iki, on, on iki kere beş, on. Evet, altı yüz yirmi beş. Buraya altı yüz yirmi beş yazıyoruz. Evet. Ne yaptı? altı yüz yirmi altı. altı yüz yirmi altı bölü yirmi beş. Şuraya geldik. iki üssü yedi, iki üssü yedi, iki üssü yedi, iki üssü yedi. dört tane iki üssü yedi. dört çarpı iki üssü yedi. Bunu iki üssü iki yazarız dördü. iki üssü yedi yazarız. Tabanlar şimdi toplayabiliriz. Çarpım durumunda. iki üssü dokuz.
üç üstü dört. üç tane üç üstü dört. Şu da bir ediyor. Şimdi üstleri toplayabiliriz. üç üstü beş. Şura beş üstü iki. beş ne yapıyoruz? Yukarıda yaptığımızın hemen hemen aynısı. Evet. Evet, şu dördüncü sorunun aynısı. Dördüncü soru. Şuna geldik. altı çarpı beş üstü on üç. Eksi dört çarpı beş on üç. altıdan dördü çıkarıyoruz arkadaşlar. iki çarpı beş üstü on üç. Buraya geldik. beş çarpı yirmi altı, on iki çarpı yirmi altı. Kaç tane iki, şunlar katsayı topluyoruz. on yedi çarpı iki üzeri altı. Buraya geldik. yedi üstü yedi çarpı üç üstü sekiz, on bir çarpı üç topluyoruz yine. on sekiz çarpı üç üstü sekiz. Bunu nasıl yapabiliriz? üç üstü olarak yapalım. iki çarpı dokuz yaparız. Çarpı üç üstü sekiz. iki çarpı üç üstü iki artı üç üstü sekiz. iki çarpı üstleri toplarız. üç üstü on. Evet. Başarılar dilerim.